Çekiyorum zaten. Arkadaşlar.
Ben ama kendimi göremiyorum. Umarım varımdır.
Buradasın.
Selam arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi tavuk dürüm yiyeceğiz.
Arkadaşlar evet.
Biz bir aileyiz. Siz de yemiş gibi oldunuz. <laughs>
Şimdi ben bugün yeni uyandım ve acıktığıma karar <laughs> verdim.
Yeni mi uyandın?
Evet. Yani gerçekleri yeni gördüm demek istiyorum. Ümraniye'de bütçemize uygun bir şekilde yemek yiyeceğiz ve sizinle beraber on liralık tavuk dürüme otuz liralık tavuk dürümü kıyaslayacağız arkadaşlar. Zeynep videoda çok gözükmüyor. Birazcık utangaç bir insan olduğu için gözükmekten çekiniyor.
Şey.
Evet.
Düşme artık kafamdan ya.
Gitme buradan.
Şal alacağım kendime.
<laughs> Düşüyordum.
Buraya sansürlersin.
Neyse. <laughs> Arkadaşlar buraya bir sesi gelmiş olabilir. Korkmayın. Yanlışlıkla e, güzel olmayan bir kelime kullanmak durumunda kaldım.
Ayıp ya işte terbiyesiz yani. Zort kuşağı. <laughs>
Bırak onu. <laughs> Şimdi geniş açıyla çektiğim için büyük ihtimalle balık gibi çıkacak.
Ben de niye yokum? <laughs>
<laughs> Büyük ihtimalle gel şöyle <laughs> kafayı iyice...
Fiş görmüyor.
Sen niye çıkıyorsun? <laughs> Zeynep biraz küçük arkadaşlar.
Ben ninja oldum.
<laughs> Ya saçma sapan şeyler konuş.
Ay ninja besmelen ninja hatırlıyorum.
Evet. Vakti zamanında biz bir hayat ama hayat bitti arkadaşlar.
<laughs> Bir hata yaptım.
Hayat, <laughs> hayat bitti, YouTube başladı arkadaşlar. O yüzden lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Aynı aynı zamanda ayrıca süper abone de olup bize maddi destekte bulunabilirsiniz. Biz de bu sayede bak, <laughs> görüyorsunuz, görüyorsunuz. Biz de bu sayede maddi durumumuzu genişleterek on liralık tavuk dürüm yerine yetmiş liralık tavuk dürüm videosu çekebiliriz arkadaşlar. Sizinle bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.